Zannediyor muyuz ki Müslüman gibi yaşamayıp da Müslüman gibi öleceğiz? Ya Peygamberimiz diyor ki nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolunursunuz. Nasıl haşrolunursanız öyle hesabınız verilir size. Ona göre muamele görürsünüz. Su testisi su yolunda kırılır ya. Yani hangi kulvarda gidersen ölüm seni orada bulur. yüz metre koşucusu maratonda ölmez kardeşim. yüz metre koşarken ölecektir. Çünkü yüz metre koşuyor adam. Ama maraton koşucusu da maratonda ölecektir. O halde hayatımızı nerede idame ettiriyoruz? Nerede ter döküyoruz? Nerede geçiyor? O gün ömrünü nerede geçirdiğinin hesabı verilmeden topuklar dönmez diyor mahşer günü Allah Resulü. Gençliğini nerede harcadığın, malını nerede kazandığın, nereye sarf ettiğin, sağlığını nerede bıraktığın hesabı verilmeden o gün hesap tamamlanmış olmaz diyor Peygamber Aleyhisselam. Dolayısıyla biz de ara ara, sık sık, sürekli birbirimize karşı bu sorumluluk hissiyatını, duyarlılığını oluşturacak, kayyum kılacak cümleler kurmak zorundayız. Yani evet, hayatın içerisinde yeriz, içeriz, bizim de o anlamda sosyal hayatımızı akacağımız mecrası olacak. Fakat hiçbirisi sorumluluklarımızı sabote etmemek kaydı ve şartıyla.